Merhabalar, ben Almeda. Bu YouTube için çektiğim ilk video. Birkaç tane deneme çekimi yaptık ve aslında aklımda çok daha farklı fikirler vardı ama biliyorsunuz dünyanın bu pandemi durumu yüzünden e, sosyal hayatımızda ve sosyal düzenimizde değişiklikler yapmak zorunda kaldık. Aslında bu pandemi durumu olmasaydı ilk videom birazcık daha vlog tarzı, şurama dövme yaptırırken işte bir günüm olarak, dö- dövme yaptırmaya giderken bir günüm olarak bir video formatı düşünmüştüm ama e, tabii pandemi durumu yüzünden bunlar çok fazla yaşanamadı. <laughs>
Ben de arkadayım bu arada.
Bu arada Ata arkada, e, Grey Smoke Instagram olarak, Instagram ismi Grey Smoke, e, birlikte yaşıyoruz biz.
Evet.
Şu an soru cevap videosu yapmaya karar verdik ortak olarak. Çünkü hem YouTuber arkadaşlarım da dediğine göre ilk olarak vlog formatıyla başlamak çok da doğru değilmiş. Birazcık da hani bana sıkça sorulan soruları veya merak ettiklerinizi birazcık da bu videoda cevaplamak istedim. Umarım güzel bir format olur, umarım beğenirsiniz.
O zaman ilk soruyla başlıyorum.
Tamamdır.
Ee, saç için iyi boya markaları ve bakım ürünleri nelerdir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben saç boyası olarak Jane's Color kullanıyorum. Jane's Color, ya ben renkli saç boyaları için her zaman Jane's Color kullandım ama doğal saç boyaları, yani bu e, mix renkler olmayanlar için ne kullanacağız çok iyi bilmiyorum. Ama eğer bu tarz mavi, pembe, yeşil, yani insanların sıradan <laughs> görmediği renkler için diyorsanız Jane's Color'ı öneririm.
Manic Panic de olabilir aslında.
Manic Panic de olabilir ama Manic Panic'i sadece geçmişte kullandım. Saçımdan çok çabuk aktı. O yüzden çok fazla bir şey e, diyemiyorum ama sadece bir defa kullandığım için hayatımda. Bakıma gelirsek. Bakım için Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. E, Elsevin bakım kremini kullanıyorum ve e, castor oil denilen sanırsam Hint yağı olarak geçiyor. Hint yağı ile e, Hindistan cevizi yağını karıştırıp saçıma maske yapıyorum. Yaklaşık bir yedi sekiz saat saçımda duruyor. Saçıma olan poşetlerim, hatta beni Instagram'dan takip edenler olur ve hatırlarsa storylerimde paylaşıyordum. Daha doğrusu hikaye diyeyim ona. Hikayelerimde paylaşıyordum. Böyle kafamda torbayla. O zaman genellikle e, saç bakımı yapıyor oluyorum. Diğer soru.
Gezmek istediğiniz ülkelerde ilk onda hangileri var sizin için?
on tane ülke sayabileceğimi <laughs> zannediyorum.
Ya beş tane. beş tane ya da üç tane falan sayabilirsin bence.
Almanya'ya gitmek istiyorum, İsviçre'ye gitmek istiyorum, Japonya'ya gitmek istiyorum. Hatta Japonya'ya çok sevdiğim bir arkadaşımla gitmek istiyorum. Ee, ondan sonra İngiltere'ye gitmek istiyorum. Ve Hollanda. Sanırım beş, evet. Benim için beş bu. Beş ülke bu.
O zaman uzatmadan diğer soruya geçiyorum.
Tabii, diğer soru.
Ne tür müzik dinliyorsun?
Ne tür müzik dinliyorsun? Benim müzik zevkim zamanla gerçekten çok değişti. İlk başta da işte Daha metal tarzı dinlerken, daha sonra bu e, işte thrash, thrash metal dinlerken, şimdi bu birazcık daha işte industrial'a, industrial metal'e, ondan sonra Witch House'a, techno, rave müziklerine ve şeye kaydı, nasıl söylesem, daha soft wave, synth wave, dark wave, hatta çok sevdiğim böyle Türk gruplarından bir tanesi She Past Away var veya daha yabancı bir grup olarak verebilirsem Crimes, Crystal Castles veya hmm, başka ne örnek verebilirim ki? Bir de bu aralar bir tane sanatçı çok sevmeye başladım. Aslında bu techno beatleri mumble rap gibi bir şey yapıyor. Normalde rap dinlemem ve çok fazla sevdiğim bir janra değil ama kendisini çok sevdiğim için dinliyorum. Catnap diye bir sanatçı var. Çok tatlı birisi. Diğer soru.
Bir renk olsaydın hangi renk olurdun?
Bir renk olsaydım hangi renk olurdum? Hiç düşünmediğim sorular ama metalik mor.
Ben siyah diye düşünmüştüm. <laughs>
Siyah da olur ama bak metalik mor daha çok ben.
Evet. En çok acıyan piercingin hangisiydi?
En çok acıyan piercingim hangisiydi? Güzel bir soru. Yeni piercing yapmadıkça sanırım değişmeyecek bir soru. Şuradaki konç piercingim çok kalın bir kıkırdağa delindiği için iyileşme süreci çok zordu. Üzerine yatmak vesaire vesaire. Zaten benim kıkırdak piercinglerim çok zor iyileşiyor. Mesela şu an daha iyileşmeyen şurada industrial piercingim var ki onda sürekli maske taktım ki ben dışarı, dışarı çıkmayı sevmiyorum bu süreç içerisinde, bu pandemi dönemi içerisinde. Çıktığımda da iki maske takıyorum ve iki maske gerçekten bu piercingimi o kadar çok aşağı çekiyor ve acıtıyor ki maskeyi çıkardığım anda zaten şişmiş oluyor piercingim. Diğer soru.
İnsanların görünüşü hakkında dediklerine üzülüyor musun?
Görünüşüm hakkında dediklerinde üzülmüyorum. Çünkü eğer yapıcı eleştiri ise benim iyiliğimi düşünüyorlardır. Ama yapıcı eleştiri değilse sokaktan gelen rastgele bir insan veya benim bilmeyen, benim hayatıma hiçbir etkisi olmayan rastgele bir insan bana ne derse desin derimin altına giremez. Ne kadar bana karşı kötü yorumlar yapılsa bile geçmişte evet bu kötü yorumları gerçekten umursuyor ve gerçekten üzülüyordum. Ama şu an benim hayatımı yaşamamış, benim yaşadıklarımı görmemiş, yani çok fazla böyle aman aman böyle çok geniş bir şey yaşamış, aa işte böyle melankoli ergen triplerine girmiyorum, yanlış anlamayın. Yani bu şekilde olsun da istemiyorum açıkçası. Ama dünyayı benim gözlerimden görmemiş bir insan gelip bana sen niye bunu yaptın, sen şunu yaptın, sana ne? Sana ne? Git kendi hayatını yaşa. Benim faturamı ödemiyorsun, kiramı ödemiyorsun. Hayatıma bir katkın yok ve hayatımda bir yerin yok. O zaman sus.
Bu kanalda nasıl videolar çekmeyi düşünüyorsun?
Bu kanalda nasıl videolar çekmeyi düşünüyorum? Eğer kanalı devam ettirirsem veya bunu eğer paylaşırsam, bilmiyorum, genellikle vlog tarzı olur çünkü bilmiyorum. Başka insanları da bu günlük hayatımın belli kısımlarına, tabii ki bu önemli, belli kısımlarına dahil etmeyi seviyorum.
Seni sen yapan şey nedir?
Beni ben yapan şey, Beni ben yapan şey ilk başta fikirlerim. Sonra geçmişte yaşadığım travmalar. Ondan sonra hmm, kendimi ne kadar ileriye taşıyabildiğim ve ne kadar hırslı olduğum. Sanırım beni ben yapan şeylerden bir tanesi bu. Saç rengim, dövmem, cartım, curtum falan filan değil. Bunları yanlış anlıyorum. Bunlar dış görüntü. Ben bunları kendim için ve sadece kendim için yapıyorum. Kendim sevdiğim, aynaya baktığımda, yalnız kaldığımda kendimi mutlu hissetmek için yapıyorum. Çünkü benim başkasının ilgisine ihtiyacım yok. Bu dünyada ilgi para kazandırmıyor. Bazı şeyler haricinde tabii ki de. Ama onun dışında sokakta rastgele hiç tanımadığım bir insanın bana ilgisi gerçekten beni ilgilendirmiyor. Ama şunu söyleyeyim. İnsanların bana yazdığı pozitif şeyler, beni mutlu eden şeyler veya bana tanımadığım insanların güzel şeyler demesi tabii ki de beni mutlu ediyor. Bu, sakın bu tarafta bir yanlış anlaşılma olmasın, bunu da dahil etmek istiyorum. Şunu demek isterim ki beni ben yapan şeyler şu an belki de ben bile kendimi daha keşfedemedim. Ben yirmi iki yaşındayım. Ve belki hayatın ne kısmında olduğunu bilmiyorum. Belki yarın kesilecek, belki başka bir şey. Ama ben gün geçtikçe kendimi daha fazla keşfetmeye başlıyorum. Yeni fikirler, yeni idealar, yeni bir ben, yeni yaratıcılıklar. O yüzden mesela hayatın çok belli bir aşamasına gelmeden beni ben yapan şeyi de öğrenemiyorum. Çünkü ne bileyim, şu an birazcık daha değişim aşamasındayım. Gerek akademik olarak, gerek aile hayatı olarak. Çünkü çok yakınlarda ailemin yanına taşındım. Ta- taşınmak dediğim yani on dakika ilerisindeyim yani neredeyse. Yani kendi başıma bir şeyleri yapabilmek bana güç kazandırıyor. Belki de beni ben yapan şeylerden bir tanesi de budur. Kendi başıma bir şeyleri başarabilmek. Çok uzun tuttum ve alakasız olduysa kusura bakmayın. Diğer soru.
Hayatında hiç pes ettiğin bir dönem oldu mu?
Hayatımda pes ettiğim dönem oldu mu? Evet. Hatta sanırım çok oldu demeyeceğim. Ama oldu. Ama eninde sonunda kendime hep şunu söyledim. Korkuyla yaşayamazsın. Bir şeyleri yapmak için başka insanları bekleyemem. Kendim için varım. Mesela şu sözü çok seviyorum. Ben değilsem kim, şimdi değilse ne zaman? Kendime bazen bunu hatırlatarak da motive bulmaya çalışıyorum ama her zaman, her daim her şeyi bu en hırslı olduğum zamanki gibi yapamıyor olabilirim. O yüzden evet, pes ettiğim anlar oldu ama bunlardan kalkmasını da bildim. Çünkü dibe vurduğunuz zaman yukarı çıkmak dışında başka bir çareniz olmuyor.
O zaman diğer soru.
Diğer soru.
Yaptırıp da pişman olduğun dövmen var mı? Varsa nasıl bir dövme?
Yaptırıp da pişman <laughs> olduğum dövmem var. Şu dövmenin altındaki dövme. Bir arkadaşım yapmıştı bana. Çizgileri çok yamuktu, istediğim şekilde olmamıştı ve ben bunu çok uzun süre yaşadım. Hatta dövme yapılırken şey diye düşündüm. Ben nasıl bir hata yaptım? Ben niye buradayım? Kendimde sürekli aklımda bunları şey yapıyordu ama yani kendimi sakin tutmaya çalışıyorum. Bir de karşımdaki insanı da üzmek istemiyorum açıkçası. Yani tam kötü yapmış olabilirsin. Ben de hayatımda bir kişiye bir dövme yaptım ve dövme yaparken sürekli şu şekildeydim. Bacağını batırdığım için özür dilerim. Ve ona sürekli şunu diyordum. İleride iyi bir dövmeci olursam ve iyi bir dövme sanatçısı olursam bacağımdaki dövme, bu yaptığım hatayı kapatacağım ama o kişi e, sanırım bunu beğeniyor. Şara buradaysan harikasın. Neyse e, sonra bunu kapattırdım. Şu an kapattırdığım için çok memnunum. Onun dışında böyle çok pişman olduğum bir, bir de şu var. Keşke bunun yerine başka bir şey yaptırsaydım ama yani çok fazla sevmediğim de bir dövme değil. Yani o kadar da kötü değil. Çevresinde bir şeyler yaptırırım falan filan vesaire. Zaten bir sürü dövme planım var. Diğer soru.
Saç boyalarından sonra saçını nasıl sağlıklı tutuyorsun?
Saç boyalarımdan sonra saçımı nasıl sağlıklı tutuyorum? Arkadaşlar saçımı yağlandırıyorum. Size bu ee falan gelebilir ama e, saçı besleyen şey saçın yağıdır. Belli zamanlarda yağlandırıyorum ve ilk yıkamayı genellikle e, şampuanla değil saç kremiyle yapıyorum. Sonra saçıma bakım yağları sürüyorum. Bahsettiğim bu Hint yağı. Bu arada ismini yanlış söylüyorsam kusura bakmayın çünkü sadece ön tarafındaki castor oil tarafını okudum. Bunu şey gibi düşünmeyin. Ha, funny side up İngilizce işte İngilizcesini çok şey yapmaya çalışıyor falan şekilde düşünmeyin. <laughs> Çünkü sadece ön tarafını okudum. <laughs> Ön tarafında castor oil yazıyordu ama sanırım Hint yağı ismi. Ee, neyse bir de Hindistan cevizi yağını karıştırıp yaptığım bakım maskesi var. Bir de ben boyaların içerisine her zaman boyanın en koyu tonunu alıyorum ve içine saç kremi katıyorum. O da saçı birazcık besliyor olabilir. Ama yani ben su bazlı saç boyası kullanıyorum. Kimyasal saç boyası kullansaydım zaten şu an saçım olmazdı.
Büyük ihtimalle.
Diğer soru.
Hayalindeki kariyer, hayalindeki kariyer için buradaki hayatını bırakıp yurt dışına yerleşmen gerekse ne yapardın?
Buradaki hayatımı bırakıp evet giderdim ama şöyle söyleyeyim, yanımda götüreceğim insanlar olurdu. Ve insanlarla iletişim kesmezdim. Çünkü şöyle bir şey var. Bazı ülkelerde işte sanırım bu konsolosluğa, bu arada yanlış biliyorsam lütfen kusura bakmayın. Konsolosluğa bazı işte bir yazı göndererek insanları davet edebiliyoruz. Oradaki insanları yanıma davet ederim. Hem onlar için güzel bir tatil olurdu. Hem onlarla güzel vakit geçirebilirdim. Benim için işte başka bir ülkeye taşınmak, diğer ülkedeki insanları silmek demek olmuyor. Ha şöyle söyleyeyim, benim için ama bu çok daha farklı. Aynı apartmanda yaşadığım zamanda çok sevdiğim insanı da silebilirim. Her gün görebileceğim bir insanı.
Bu benim için arkadaşlıklar kesinlikle mesafe değil. Çünkü benim bir süre, çok uzun süreler boyunca konuşmadım ama ondan sonra konuş, buluştuktan sonra gerçekten o ilk günkü gibi birbirimize sarıldığım, sevdiğim çok, çok güzel arkadaşlıklarım var ve bu insanlara gerçekten teşekkür ediyorum. İyi ki hayatımda varsınız.
Gotik giyinmek ve insanların arasına çıkmak senin için sorun oluyor mu? Böyle bir olay yaşadın mı?
Gotik giyinip insanların arasına çıkmak benim için zamanında belli oranda sorunlar çıkardı ama çok çok kötü şeyler de yaşamadım. Yani ben eskiden tanıyanlar varsa işte böyle e, rastalı, kısa kağıt, çok daha kısa kahküllü ve böyle kaşlarının kızmık olduğu, çok daha um, ağır gotik makyajı yapıp ağır gotik giyimi giydiğim, günde çok yüksek platformlar giydiğim zamanlar evet insanların tuhaf bakışları, özellikle şunu yaşıyordum. Toplu taşımada birisi telefonunu çıkarıyor ve tak fotoğrafını çekiyor. Ben bu giyimi senin için yapmıyorum. Ben bir kostüm yarışmasında değilim. Ben sadece bir yere ulaşmaya çalışıyorum. Aynı senin yaptığın gibi.
Bunu soran da vardı. Bir kostüm yarışması mı var? Ama
Evet, evet. Dışarıdayken, bu arada şuraya sürekli bakıyorum diye bir şey diyenler varsa orada ata var ve soruları. O soruyu bunu videonun başında söyledim ama tekrar söylüyorum. Ee, bana kostüm yarışmasında mısın? Tiyatrom var. Ondan sonra ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun? Dıttır dıttır bir ton sorular soran. Ve şöyle söyleyeyim, yanımıza gelip bizimle farklı amaçlar için tanışmak isteyen insanlar da oluyordu. Ama bunların hiçbiri çok büyük sorunlar yaratmadı. Çünkü yani kendimi koruyabilecek bir insanım belli oranda. O yüzden bir şey demiyorum. Diğer soru.
giyim tarzını nasıl keşfettin?
Giyim tarzını nasıl keşfettin? Yani bir gün uyanıp işte ben böyle giyineyim <laughs> demedim açıkçası. Ee, bu zamanla oldu. Zamanla işte kendim gibi olabilmeye başladım. Bunu ekledim, şunu ekledim, bu olmak istedim, şu olmak istedim. Kendi fikirlerim. Şu an bir şey diyeceğim. Beni görseniz çok aşırı ekstrem giyinmiyorum eskisi gibi. Çünkü daha rahat şeyler giyiyorum. İşte salaş tişörtler, salaş pantolonlar, işte üzerime bir şey, şöyle bir şey giyiyorum, altıma böyle kargo bir pantolon giyiyorum. Yani şu an kendimi çok fazla ekstrem görmüyorum. O yüzden tarzım sürekli değişiyor. Birazcık da sanırım ne istediğime bağlı olarak değişiyor. Kendimi nasıl bulduğumu o soruya geri dönersek, birazcık sorudan uzaklaştım, kusura bakmayın. Sanırım ya dinlediğim müziğin estetiğine uymaya çalışırken oldu. Çünkü küçükken emo zamanlarım tabii ki de. O zamanlar MySpace vardı. MySpace'teki emoları falan filan görüyordum. Onların işte paylaştığım, hatta sayfalarına müzik koyuyorlardı. O müzikleri <laughs> dinleyerek. Ben de işte bazılarını öğrenebilmeye başlamıştım. Sonra onlar gibi giyinmeye başladım. Emoluktan bu döneme geldim. Şimdi yoruma şey derler, sen hala emosun.
True. <laughs>
Böyle bir olay yaşadık bu arada.
O zaman diğer soruyu soruyorum.
Diğer soru. Yolla.
Kaşlarını kazıdıktan yaklaşık ne kadar zaman sonra eski uzunluğuna dönüyor?
<sighs> Bir ay. Ama bir ay bayağı çalkantılı geçti benim için. Ama iyi ki belli oranda makyaj yeteneklerim var, kaşlarımı çizebiliyordum. İlk çizdiğim kaşlar o kadar güzel değildi ama ondan sonra çok güzel kaşlar çizebilmeye başladım. Şimdi kaşlarımın hepsi çıktı. Bir ay sonra tamamıyla yerine oturdular ama ben yine aralarını doldurmaya başladım. Şu aralar saçımı pembeye boyadığımda, saçım pembeye, saçım pembe olduğu zaman şunu fark ettim, kaşlarım çok koydu. Kaşımı biraz açtım. Sonra bir <laughs> yanlışlık yapıp daha sonraki bu kaşlarım dibi gelince çok fazla beklettim kaşımda bu açıcıyı ve kaşlarım neredeyse beyaz oldu. O yüzden üzerine pembe boyamaya başladım. Şu an saçımla kaşım aynı renk. Kamerada umarım gözüküyordur. Öyle.
Diğer soruya geçiyorum.
Kaş macerası. Diğer soru.
Nefes al. Kırmızılığın geçsin. Bir anda böyle kestikten sonra kıpkırmızı bir şekilde çıkacaksın böyle. <laughs> Hayatında hiç dönüm noktası oldu mu?
Hayatımda bir sürü dönüm noktası oldu. Ve çoğunu başarıyla atlattım diye biliyorum. Hayatımdaki dönüm noktaları hepsi benim bir şeyleri öğrenme zamanım oldu. Çevremdeki çoğu insanı kaybettiğim zamanlar oldu. Bu arada bu ölüm olarak diye düşünmeyin. Yanlış bir cümle de kurmak istemiyorum. Yanlış manaya gele- gelebilecek. Çevremdeki insanlarla artık ilişkimi kestiğim zamanlar oldu. Onların benimle ilişkisini kestiğim zamanlar oldu ve kendimi birazcık daha sineye çekip biraz daha düşünmeye vaktimin olduğu zamanlar oldu. Bu zamanlarda benim dönüm noktalarım oldu. Ondan sonra bazı ailevi durumlardan sonra oldu. Ama şu an düşünüyorum ki bunların hepsi belli oranda iyi ki yaşandı. Çünkü o zaman şu an olduğum kişi olamazdım. Ve yani şu an hayatımda yaşanan en güzel dönüm noktalarından bir tanesi Atay'la tanışmamdı.
Ya tatlı.
Benim bebeğimsin.
<laughs>
Benim bu arada her şeye e, iten ve cesaretim olmadığı zaman bana en çok cesaret veren kişi Ata. O yüzden o benim bebeğim.
Evet, şu an bu kameranın karşısındaysa zaten.
Şu an bu kameranın karşısındaysa Ata'nın sayesinde, yüzde yüz Ata'nın sayesinde. Ben bundan bir e, yirmi yirmi beş dakika önce yatakta böyle yatıp telefonla he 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 mantığındaydım ama şimdi video çekiyorum sizler için. Teşekkürler Ata.
Hayır, bunu koymayalım ama çok utanırım ben.
Hayır koyacağım, utanma.
Neyse.
Çok tatlısın.
Tünellerini genişletme süreci ve bakım hakkında bilgi verir misin?
Tünelleri genişletme süreci e, zorlu bir süreç. Şimdi tünel nasıl yapılıyordan bahsedeyim. Küpe deliği gibi düşün ama birazcık daha yukarıdan deliniyor. Hatta neredeyse kulağın en üst tarafından deliniyor. Sonra o küpe deliğine küpe deliğinden birazcık daha geniş bir aparat sokuluyor. Sonra birazcık daha geniş, birazcık daha geniş. Bu aparatlara kılavuz deniyor. Tünel kılavuzu.
Hızlı açanlar var ki ben her zaman hızlı açanlardan olmuşumdur. Bu iki tünelim var. Bir tanesini ben açtım sıfırdan, bir tanesini başkası açtı. Şu sağlıklı olmayan tünelim, bu benim açtığım tünelim. Bu sıfırdan ona gitmişti. İlk açımda bu sıfırdan dörde, bu arada dört milim, on milim, onu da söyleyeyim. Genişletme sürecinde yaptığım bakım genellikle Fusidin sürmekti. Veya bir ara Bepantol sürdüm ve Bepantol'ün çok fazla etkisini göremedim. Ondan sonra düşünüyorum.
Beats Craze.
Şimdi tünellerin bakım sürecinde yaşayacağımız <laughs> olaylardan bir tanesi tünel kokusu. Bu çok normal bir şey. Bu arada tünellerim koktu işte bir şey yanlış diye çıkarmayın. İyileşme sürecinde kokar. Bu arada büyük yaralar da kokuyor. Yani bir yeriniz yandıysa, çok derin bir şekilde kesildiyse veya deriniz koptuysa umarım böyle şeyleri asla yaşamazsınız, asla deneyimlemezsiniz. Ama vücuttaki yaralar kokar. İyileşme sürecidir bu. Neyse o süreç içerisinde bir kokma yaşanıyor. Sonra işte iyileştikten sonra tekrardan genişletmeye başlayabiliyorsunuz. Zaten tüneliniz ne kadar büyürse gittikçe kendini salmaya başlıyor. Ben bu arada tünellerimi küçülttüm. Neden? Şu çok fazla sağlıklı olmayan tünelimi kaldıramıyor. Normalde bu ikisi de yirmi sekizdi ve bu tünelim benim o zaman uzun protez tırnaklarım vardı. Çıkarmaya çalışırken çizdim ve tünelim neredeyse yırtılma konumuna geldi. Çıkardım ikisini, uzun süre takmadım ve şimdi yirmi milimetreye düşürdüm. O zaman da yirmi milimetreye düşürmüştüm. Sonra arttırdım, yirmi altıya geri döndüm. yirmi altıda da artık kulaklarım kaldıramadı. Ben dedim hayır, vücudum yirmiye kabul ediyor. O zaman yirmiye geri döndüm. Böyle bu arada evet tüneller belli oranda küçülüyor. Ama sıfır olarak kapanmıyor. Onun için bir ameliyat var. Tamam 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 tamam.
Sıra bende. Bu kadar. <laughs> Tamam.
<laughs>
Tamam.
Evet, videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, soruları soranlara ve videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Kendinize iyi davranmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.